Sıla Türkoğlu aşkın tanımını kendi yorumlarıyla söyledi. Aşıkken kendimi çok seviyorum. Karşımdakine de neyse öyle davranıyorum. İçimden ne geçiyorsa onu söylüyorum. Aslında aşk, sevgi bunlar beni mutlu eden şeyler, motive eden şeyler ve beni güzelleştiren şeyler. O yüzden güzel bir duygu. Aşk insanıyım evet ama belki işime aşığım, belki başka bir şeye aşığım. O tarz bir aşk benimkisi. Sıla Türkoğlu aşık olduğunda nasıl biri oluyor? Aşıkken karşımdakine sürekli ilgilenmeyi severim. Onu mutlu etmek için her şeyi yapabilirim. Ufak bir şey görürüm, hoşuma gider alırım. Aslında bir tık hayatımın merkezine karşımdakini koyuyorum, ne kadar doğru bilmiyorum. O yüzden pek aşk bana yaramıyor, galiba göz önünde olmayı da seviyorum galiba, gülüyor. O yüzden dedim ki, ben bunu yapacağım. Aileme söyledim, sonra tiyatroya başladım. Ailem, nasıl olsa Sıla sıkılacak, oyunculuk heves olarak kalacak, gözüyle baktı ama pes etmedim. Aileyle biraz çekişmeli biraz sürtüşmeli derken sonunda oldu, çabuk sıkılır mısın bir şeylerden? Evet. İş konusunda asla sıkılmıyorum ama normalde çok odaklanamam bir şeylere. Ama oyunculukta asla, bir anda hadi emanettesin gibi mi oldu? Aslında evet. Yeminin nasıl biteceği belli değildi. Bana emanetten bahsettiler, tamam dedim. Bir anda gidiyorum Yemin'e veda sahnesi çekmeye çalışıyorum, bir yandan emanetin okuma provalarına gidiyorum. Bir anda Seher Suna Seher Sena oldum. Baya hızlı bir süreçti, herkesin gözünde Seher'sin şu an. Seni o karakter olarak gören, onunla bağdaştıran pek çok hayranın var. Peki aslında Sıla Türkoğlu kimdir? Hayranlarına gerçek Sıla'yı biraz anlatır mısınız? Ben daha baskın bir karakterim. Seher ters bir durumla karşılaşsa bile asla kişiliğinden ödün vermiyor. Onların seviyesine inmiyor, muhatap almıyor. Sıla biraz agresif olabilir Seher'e göre, gülüyor. Ben daha dobra bir insanım. Ama ortak yönlerimiz daha fazla, şu an kariyer basamaklarını hızla tırmanıyorsun. Ama sanat dünyasına atılmamış olsaydın, kesin şu işi yapardım diyebileceğin bir meslek var mı? Hukuk okurdum, gülüyor. Şu an kesin kordonda bürom vardı. Avukat olurdum büyük ihtimalle, seviyorum çünkü. Daha önce mahkemeye de gittim, izledim, gördüm, gözlemledim. Baya beni o yolda ilerletiyorlardı, zorla da son anda oyuncu oldum, gülüyor. Ama şu an düşününce yapamazdım gibi geliyor, eleştiri yapan da oluyor. Ama bunların hepsi yapıcı eleştiriler diye bakıyorum ben. Beni eleştirebilirsin, destekleyebilirsin, güzel eleştirilere de çok açığımdır.
Ama bazı canımızı sıkan eleştirilerimiz de oluyor. Tamamen Sıla'ya olan eleştiriler benim canımın biraz sıkıyor. Ama bunlar çok az, genelde bizi sevip destekliyorlar. Sete geliyorlar, saatlerce sette bekliyorlar sırf bizi görmek için. O kadar mutlu oluyoruz ki, motive ediyor. Ben çok mutlu oluyorum, iyi ki varlar.